Biz üreteceğiz, Türkiye kazanacak. Bu da çok da güzel bir model oldu.
Akdeniz Roman Dernekleri Federasyonu'nca hazırlanan Roman Kadınları İşe, Çocukları Kreşe Projesi kapsamında 2 ay süren istiridye mantarı üretimi eğitimi verildi. Eğitim alan 20 kadın proje kapsamında kentin iki noktasında biri federasyon, diğeri de Büyükşehir Belediyesi'nce kurulan tesiste çalışmaya başladı. Mantar üretiminin inceliklerini öğrenen ve üretimin her aşamasında yer alan kadınlar, hazırladıkları kompostlardan 30 gün sonra istiridye mantarı hasat etmek için özenle çalışıyor.
Sen al orada bırak sana şimdi.
Hasat günü yaklaştıkça mesaileri de uzayan kadınlar, kazançlarıyla aile ekonomisine katkıda bulunuyor. Türkiye Romanları Avrupa Konseyi Delegesi ve Akdeniz Roman Dernekleri Federasyonu Başkanı Ali Daylam, Romanlar olarak geleneksel mesleklerinin yanı sıra farklı iş kollarına da yöneldiklerini söyledi.
Baştan sona o zincirin tamamını kendileri yapıyor ve kendileri üretiyorlar. Bu önemli bir şey. Yani aslında bizim burada anlatmaya çalıştığımız şu, yani insanlara destek verildiğinde hakikaten böyle farklı meslek dallarında da başarılı olabiliyorlar. Özellikle Roman kadınlar bu konuda çok mahiretliler.
Kadınların istiridye mantarı yetiştiriciliğini başarıyla yaptığını ifade eden Daylam, "Biz üreteceğiz, Türkiye kazanacak" dedi.
Üretim yapabiliyorlar, satabiliyorlar. Aile ekonomilerine katkıları sunuyorlar. Ve o ürünler çıktığında hakikaten böyle büyük bir heyecanlanıyorlar mesela. Çok kıymetli buluyorum. Gittiklerinde her gün ona yani çocuk yetiştirir gibi yetiştiriyorlar hakikaten. Her gün ateşi ölçülüyor, ona dinleniyor, işte iklimlendirmesi ona göre yapılıyor. Hakikaten ciddi bir emek. Romanlar, kadınlar diyor ki onların bir sloganı var. Biz üreteceğiz, Türkiye kazanacak. Bu da çok da güzel bir model oldu.
Mantar üreten kadınlardan Melek Nurbel işini severek yaptığını ifade etti. Başlangıçta zor geldiğini ancak zamanla alıştıklarını aktardı.
Hem kendileri de bu işi sevdiler, öğrendiler. Kazandığımı aileme katkı sunuyorum. Bunu devam ettireceğiz.
Dilek Aş'ta mantar üretimine başladıktan sonra günlerinin dolu dolu geçtiğini belirtti.
Çalışarak geçiyor. Günümüz dolu dolu geçiyor. Müze bir katkı işte en azından.
Hülya Daylam da bu işi gururla yaptığını ve zamanını bu şekilde değerlendirdiği için mutlu olduğunu anlattı.